Ev terk edilmiş ya burası. Seneye çatıyı artık yaptırıyoruz çok şükür. Hepsi bir araya geldi. Siz
Bunlar anneleri yanına yukarıdan düşmüşler. Bize erkek herhalde.
annelerini demin dışarıda gördüm.
Evet. Şöyle göstereyim.
Dur bir saniye. Bunlar ne? Ne kuşu?
Baykuş.
Baykuş. Evet.
Diğeri öldü.
Hayır hayır. Ölmedi. Şu. Onlar şey.
Evet, baykuşlarımız anneye gidiyorlar. Işığınız var mı?
O bacaya nereden çıkabiliriz?
Merdivenden ben göstereceğim. Ayağınız takılmasın hiçbir yere de.
Evet, şu anda çatıda baykuş aranıyor. Anneleri aranıyor baykuşlar.
Hayır. Tam nerede bunların şeyi?
O su o köşede duruyorlar normalde.
Şuraya
Ha, annesi gelip alır.
bakın, büyük ihtimal burada.
Tamam ben.
Anne duruyor. Ben bunu kutuyla beraber buraya bırakayım.
Tamam. Üstünü açın.
Kutunun üstünü açalım. Onu zaten bu
Dursun, önemli değil.
gelebileceği yerde burası zaten. Dur bakayım.
Evet.
Büyük ihtimal buradan giriyor. Oradan da evet bacadan düşürmüş.
Bacadan düşmüş demek ki.
Bir tanesi çok sağlıklı değil.
Değil mi?
Bakalım bir saniye, bir saniye, bir dakika.
Bak.
Bakayım.